Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Doğruyu söyleyin. E, bu saça e, bayıldınız değil mi? E, yani bayıldınız bu saça. E, spordan çıkıp hemen sizlere bilgiler vermek için alan bunları öğrendim hemen herkese duyurmalıyım dediğim bir şey olduğu için bayılacağınız bir saç modeliyle, bayılacağınız eşofmanımla sizlerin karşınızdayım. Bu yayın kripto özelinde olacak. Gün içerisinde merkez bankaları ve altın ve dolar üzerine de yayınlar açılacak. Çünkü bölmem gerektiğini düşündüm. Çok fazla şey oluyor. Çok fazla soru geliyor. O zaman insanlar da ne izleyeceklerini anlayamıyorlar. Ama dediğim gibi gerçekten e, bayıldığınız bir saç modelimle bugün bir aradayız. Şimdi dün otuz yedi bin dolarlarda Bitcoin vardı. otuz yedi bin yirmi bir dolara kadar düşmüştü ve genel olarak kırmızı olmuştu. Ve demişti ki altcoin rallisi acaba, altcoin rallisi demek istemiyorum. Çünkü o böyle insanlarda farklı bir şey yaratıyor. Altcoin rallisi demeyeyim ama Fed Mart ayında bir şeyler yapana kadar e, evet her şeye çalışma, her şeye yetişmeye çalışan anne modeli bu. Hani kilo vermeye, spor yapmaya, çocuğa bakmaya, e, bu, bu, bu o anne modeli, bu anne topuzu e, gitmez. E, ama akşama yayında saçımı fönleteceğim, <laughs> söz bir yere gideceğim, o yüzden de lazım. Ee, ama hani hemen döneyim şimdi, çok fazla kafayı dağıtmayayım. Bir de aldığım bir şeyle yorumları kapatayım ki size daha böyle kafamdaki şeyleri yapayım. Çok güzel notlarımı aldım. Ee, bu arada yirmi dört saatlik değişimlerde farklı farklı tokenlar hayatımıza girmeye başladı. People'ı görmüşsünüzdür. Son yirmi dört saat içinde yüzde yirmi beş oranında arttı. sıfır virgül sıfır dörtten sıfır virgül sıfır dokuza kadar çıktı. O nedir, o ne değildir, neler oluyor, neler bitiyor, bunların hepsini de konuşacağız. Şimdi otuz yedi binli seviyelerde bir Bitcoin vardı. otuz yedi bin yirmi bir dolara kadar düşmüştü. otuz yedi bin beş yüz dolar farklıydı. Ee, orayı aşması, oranın yukarısına kalması önemliydi. Dün ha, e, kapanışı gerçekleştirdik. otuz bir Ocak. Hep diyorlar ya Ocak çok uzun sürüyor, otuz sekiz Ocak mı bugün diye. Evet, Ocak ayı çok çok e, tatsız geçti. Artık Merkür'ü mü, Venüs'ü mü, retrosu mu neyse alsın toplasın defolsun gitsin demelik bir şey. Ama aslında bize bugün Şubat ayının hareketli olmasını gerektiren şey aslında Mart ayında F E D toplantısından gelebilecek olan haberler. F E D toplantısı şimdi bugün tarım dışı istihdam gelecek ve tarım dışı istihdam geldiğinde Fed'in artık önümüzdeki dönemlerde ne yapacağını biraz daha net bir şekilde anlamaya başlayacağız ama tarım dışı istihdam iyi gelirse, enflasyon yüksek olsa da arz enflasyonu da olsa, bana göre o arz enflasyonu, hani demiştim ya Powell arz enflasyonu üzerine gitti ve onun altını çizdi. O da altın ve gümüşe Fiziki altına ve gümüşe onsa destek olabilir diye. İşte böyle şu anda her şey dirençlerde ve bu dirençlere gelmesini gelmesi tamamen tesadüf değil. Bunları bilerek ve isteyerek yapıyorlar. Çünkü Şubat ayı gerçekten çok kritik. Neden? otuz yedi bindeydi, otuz sekiz bin beş yüzün üzerinde bir Bitcoin'den bahsediyoruz şu anda. otuz sekiz bin beş yüze kırk bir bin iki yüz arasında yer var. Ben dünkü yayınımda da gördüğünüz şunu söyledim. kırk bin sekiz yüze bunu bir vuracaklar. kırk bin eşiğini aştığına dair haberleri çok yakın bir zamanda görmeye başlayacaksınız. Oralar elden çıkartmak için. Çünkü şöyle söylendi. Aslında dün Morgan Stanley ve bu isimlerin ayı piyasasının borsalarda olduğunu söylemesi ve S and P beş yüz, Nasdaq ve Dow Jones'ta eğer ki yükselirse satacağım demesi aslında şunun göz kırpması. Ama sadece iki günlük, üç günlük göz kırpmaları olduğunu lütfen söylüyorum size. Ee, alternatif yatırımlara da girebilirsin. Orada güzel bir vurgun yapabilirsin. Ama ondan sonrasında F E D faiz arttırmaya başladığında tekrar bana geleceksinin alt metniydi. O yüzden otuz yedi bin, otuz sekiz bin beş yüz, otuz yedi bin beş yüz, otuz dokuz bin iki yüz, otuz dokuz bin iki yüz, kırk bin doların bile üzerine çıkan bir Bitcoin görmek mümkün olacak. Avrupa Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası geliyor ve bizim enflasyon rakamlarımız geliyor. Bugün aynı zamanda İstanbul enflasyonu geliyor. Neden önemli derseniz bu gerçekten paranın ne yöne kayacağını gösteriyor. Türkiye'deki regülasyonların küçük yatırımcıyı koruyacağı ama borsaları çok zorlayacağı anlamında olduğunu gördük. Ve burada baktığınız zaman da gerçekten kritik bir dönem söz konusu. Bugün İstanbul enflasyonu gelecek. Büyük ihtimalle yüzde kırklı seviyelerde gelecek. Hatta daha bile fazla, yüzde elli bile gelebilir. Ama bu gerçek enflasyonda yüzde kırk üçün üzerinde bir enflasyon gelmesi bekleniyor. yüzde kırk üç ile kırk yedi arasında bunların orta noktalarını bilerek söylüyorlar. Çünkü hani ne yardan ne serden diyorlar ama rekor bir sapma seviyesi var. iki bin yirmi birin başında yıl sonu enflasyonu yüzde dokuz olacak denirken yüzde otuz altı oldu. yüzde yirmi beş oranında bir sapma oranı var. Cumhuriyet tarihinde böyle bir sapma yok ve dünyanın gündeminde enflasyon var. Amerika bunu ne kadar tınlayacak? Kesinlikle tınlamayacak. Çünkü Amerika'nın şu anda derdine düştüğü şey enerji egemenliği. Enerji fiyatları artıyor. Bu hafta içerisinde doksan iki dolar doksan üç dolarlara çıkacaktır. Bu da bizim enflasyonumuzu baskılayacak. Kriptoya dönersek Bitcoin bu haftayı çok hareketli geçirecek. Neden? otuz sekiz bin dolara çıktı. Şimdi oralarda böyle bir çabalayacaklar ama altcoin'lerin yirmi sekiz Şubat'a kadar, yani Şubat ayı bitene kadar hareketli olacağını, aldın verdin ben seni yendim yapacağını nereden anlıyoruz biliyor musun? Ethereum'un dominansından. Ethereum'un dominansı artıyordu. yüzde yirmide on dokuz virgül seksen altıda dominans bir reko-, bir direnç yedi yeşil seviyeden yüzde yirminin üzerine çıktığında altcoin'leri de yanında götüreceğini gösteriyor. Altcoin mega rallisi, boğa rallisi falan diye düşünmeyin. Hareketlilik diye düşünün lütfen. Çünkü beklentilerimizi böyle rekor seviyelere çıkartmayalım ki sonra hayal kırıklıklarımız yüksek olmasın. Ama Ethereum'un Bitcoin otuz yedi otuz sekiz beş yüz arasında giderken evet önemli eşikler var. otuz yedi bin beş yüz önemli, otuz yedi bin sekiz yüz önemli, otuz sekiz bin önemli ama, e, burada Önemli olan hani bu kadar az bir hareketliliğin Ethereum tarafında yüzde sekizlik bir artışı getirmesi. iki bin beş yüzü iki bin doların altına inmeye çabalıyordu. Ondan sonra dominansla beraber aldığı destekle beraber, bu arada dolarda da düşüş var biliyorsunuz. Dolardaki düşüş altını falan da hareketlendirdi. Ee, ve ilginç bir şekilde bizim borsamız da hareketlendi. Ee, bana göre e, burada dediğim gibi dün anlamsız yere düşüyorsa bir dikkat kesilin dediğim, bana göre şu anda kurumlar üzerinden belli satışlar gerçekleşiyor. Bunu ayrı bir yayında konuşacağım, kafalar karışmasın. Ee, ama Ethereum'un yüzde sekiz oranında artıyor olması, iki bin yedi yüz üç bin doların üzerine doğru gitme eğilimi var. Eğer dominans tekrar bir e, dan diye kafasına yemezse de oralara doğru gidecektir. Devamında People Coin diye bir şey var. E, Constitution D A O olarak geçiyor. E, çok nadir olan müzayedede anayasa ile ilgili müzayedeyi kazanmak üzerine çıkmış bir Constitution D A O. People da bunun coin'i. E, ve müzayedeyi kaybediyorlar. kırk milyon dolar toplamışlardı ve daha sonrasında bunu vereceklerini söyledikleri için ve kongre ve Constitution ve işte e, yasaların Amerika'da e, Bitcoin'e ve coin'lere yakın duracak olması nedeniyle bu kazandığı güvenle yüzde yirmi beş oranında bir artış gerçekleştirdi. People Coin bana göre gelecek vadedebilir. Bizim Türk borsalarımızda pek fazla listelenmedi ama dediğim gibi bir takipte kalmak ve oraya bakmakta fayda var. Metaverse alanında Sand ve Mana gene öne çıktılar. Mana biraz daha fazla artıyor ama Sand'in çok güzel ortaklıkları var. O yüzden orası önemli. Dün Binance'in B N B ve B T C olarak bir milyar dolarlık bir sigorta fonu kuruyorum demesi çok önemli. Çünkü zaten dünya genelinde takas bank gibi, yani bir sigortalama fonu. Türkiye'de de katılım bankaları şimdi kurulmaya başlayacak. Orada da bir e, serverlarda saklama gibi artık kripto fonu yönetenler de bunu yapmaya başladılar. Çünkü insanlar gerçekten para yatırmak istiyorlar ama en büyük şeyleri çok sert kaybedersem ne olur diye. O yüzden bir sigorta fonu konuşuluyor. O yüzden B N B'nin artmasında çok etkili oldu bu. Ayın kapanışına böyle bir haberin gelmesi önemli. Google Pay'in tekrar ortaya çıkması önemli. Yani aslında gerçekten e, güzel gelişmeler oluyor. Şubat ayında Ethereum'un bu kadar güçlü devam ederse eğer bir iki gün daha ilk haftada bu merkez bankaları, İngiltere Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası'yla, o zaman biraz daha hareketli olacaktır ve Ethereum eğer güçlü durursa yirmi sekiz Şubat'a kadar bir all time high tekrar yapma ihtimali var. All time high yapmasa bile üç bin beş yüz üç bin altı yüz dolarları gelebilir. Bu da yanında altcoin'leri götürecektir. Eğer altcoin'lerde biraz sıkıştıysanız da dikkatli olup peyderpey elinizdekileri kâra çevirmenin faydası var. Kârdan zarar gidiyor, bana dokunmayın gibi şeyler bana göre çok saçma. Çünkü gerçekten sizin bir şekilde e, Şeylerinizi, yani realize etmediğiniz kar arkadaşlar sizin değil. Realize etmediğiniz zarar da sizin değil. Ama ben karların biraz daha çabuk realize edilmesi gerektiğini düşünen taraftayım. Altının onsu dolardaki düşüş ve kriptoya kayışla beraber biraz böyle güzel yükselmişti. Şu anda o da direncinde. Onunla ilgili de konuşacağız. Ve resmi gazetede Merkez Bankası artık e, mesela dolardan geçtiniz, altından T L'ye geçtiniz, dolardan T L'ye geçtiniz. Size verilecek en yüksek faizi belirlemede Merkez Bankası serbest bırakıldı. E, Merkez Bankası ile ilgili değişik şeyler var. Bana göre bir görev değişikliği gerçekleşecek. Şahap Kavcıoğlu'nun görev süresi bitiyor olabilir. Çok sessiz, çok sakin. Enflasyon raporunda da böyle çok üzgündü. Aynı zamanda Bekir Bozdağ'ın gelmesi, afların devreye girmesi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu konu üzerine gidiyor olması etkili. Kabine değişikliği konuşuluyor. Bakalım. Ama çok konuşulunca da Cumhurbaşkanı Erdoğan yapmıyor ama üç Şubat'ta olağanüstü bir kurul vardı. O iptal olmazsa Merkez Bankası farklı enstrümanları ve görev değişikliğini dillendirebilir. üç Şubat önemli. kırk altı bin, yüzde kırk altı virgül beş oranında bir enflasyon gelmesi bekleniyor. O yüzden de hani dolar anlamında kurumları biraz daha fazla sıkıştırma ve bankaları biraz daha böyle elini rahatlatma anlamında ya da insanlara şöyle bir şey var. Hani T L'ye dönmek için size mesela yüzde yirmi sekiz faiz vereceğim. Bugün beş yüz bin liranın üzerinde bir mevduatınız varsa size on sekiz virgül elli verebiliyor. Bankanız yükseltebiliyor. yirmi verebiliyor, yirmi bir verebiliyor. Bunun daha önünü açmak için, yani adama diyorsun ki sen dövizini T L'ye çevirirsen ben sana nerede yüzde yirmi beş faiz veririm diyorsun. Adam diyor ki aa okey çok güzel, bunu saklayabilirim. O yüzden de dediğim gibi e, bu resmi gazete haberi de gün içerisinde biraz daha konuşulmaya başlayacak. Dün de bir açık mektup konusu vardı. Rekor şaşmada onu da konuştuk. Artık Merkez Bankası şunu söylüyor. Hani e, bu arada Merkez Bankası'na eğer iyi bir başkan gelirse, yani Şahap Kavcıoğlu gibi değil de hani Şahap Kavcıoğlu gibi değil demek istemiyorum. Ee, hani biraz daha böyle bir şeyleri yapabileceğine inandığımız bir isim gelirse, e, bir ara Naci Ağbal geldiğinde nasıl böyle bir güzel bir şey olmuştu. Çünkü gerçekten dolarda artış bekleniyor ve Mart ayında bir faiz arttırımı olursa rekor seviyeler bekleniyor. O yüzden gerçekten iyi dikkat etmemiz gerekiyor. Dolar endeksinde ufak bir düşüş var doksan altıda ama enerji fiyatları çok baskılıyor. Bunu da konuşacağız. Bir İstanbul enflasyonu gelsin, biraz daha gelenekseli konuşmaya devam edeceğiz diyorum. Görüşmek üzere. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın ki daha fazla insana ulaşalım. Direnç noktalarındayız, keyifli yerlerdeyiz. Al sat yaparak şu anda piyasa çok az hareketliyken al sat yapıp kilometreyi e, hareketlendirmekte fayda var. Bu arada Bybit'te bir Şubat'ta yeni bir e, aya girdik. Yeni sürprizlerim olacak orada. Lütfen Bybit hesaplarınıza benim referansımla üye olun ve oralara da birazcık ufak da olsa bir meblağ atın. Biraz trade yapın. Oculus çekilişi devam ediyor.
E, Mana, Sand e, ve Metaverse anlamında da sizlere çok güzel sunumlar yapacağım. Orada da dediğim gibi benim referansımla girip yüz dolarlık bir işlem bile açsanız zaten hak kazanıyorsunuz. üç kişiye vereceğim. Bende de Oculus var. O üç kişiyle beraber de söz veriyorum, hep beraber el ele tutuşacağız, gezeceğiz. Bu devirde e, pandemi bu kadar artmışken, yüz binli seviyelerdeyken benim elimi burada tutmak istemezsiniz ama Oculus'ta çok rahatlıkla elimi tutabilirsiniz. Gezeriz, kendimize bir ev kurarız, N F T'ler alırız. Piyasa kötüyken daha böyle bakir ve ham yerlere girmekte çok fayda var. O yüzden dediğim gibi siz Bitcoin, Ethereum'u biraz böyle kenara bırakıp N F T'ler, I N F T'ler, e, Metaverse'ler falan, Web üç sıfırlar, bunlar daha böyle e, keyifli olabilir ve size daha çok gelecek vaat edebilir. Daha çok para kazanmayı vaat edebilir. O yüzden benim size tavsiyem global bir borsaya da girmeniz. Sürprizlerimiz için de zaten abone olmanız lazım. Abone benim referansımla girip biraz para atmazsanız zaten faydalanamayacaksınız. Ee, yeni yeni şeylerimiz de var. Ee, çünkü ben Şubat'ın çok güzel bir ay olacağını düşünüyorum. Yeni ay varmış. Kova yeni ayı. sekiz kırk beşte kalktım, mumu yaktım, para meditasyonu yaptım. Çünkü Ocak ayı herkesle beraber e, ultra kurak geçti herkes için. E, kripto piyasası kötü olunca insanlar e, her şeylerini kesiyorlar falan ama ekonomi yaşayan bir şey ve e, gerçekten de e, kenara atılmayacak bir şey. Dikkatli olmamız lazım. Dediğim gibi kötü zamanlar, fırsat, bu kriz anları aslında ana fırsatlar. E, bu arada elektrik şey faturalarıyla ilgili yorumumu da bir sonraki yayında vereceğim. Görüşmek üzere. Kendinize lütfen dikkat edin.